Varol Çadır, çadırdan daha fazlası.
Evet değerli dostlar, Köy T V ekranlarından Çadırın Hikayesi programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Neredeyiz? Şerefli Koçhisar'dayız. Biliyorsunuz yıllarca Varol Çadır'la biz birçok alanda, birçok projede çadırın hikayesini ekrana getirdik. Bugün sizlere soğanla ilgili depolamayı konuşacağız. Şu anda soğan hasatlarımız başladı birçok bölgede. Allah öncelikle bereket nasip etsin. Tabii fiyatlar dört beş lira civarı. Geçen seneki fiyatların altında. Bu da ayrı bir konu. Bu sene tarımsal üretimde çiftçinin ürettiği hiçbir ürün para etmedi. E, bu da üzücü bir durum. Bunu her zaman ekrana getiriyoruz. Şimdi bu değerli dostlar arkamızda arkadaşım gösterecek. E, soğanımız hasat edildi, çuvala konuldu. Dolayısıyla bunun depolanması lazım. E, deponun e, burada de, soğan, öncelikle şunu ifade edeyim. Soğan depolanır. Yani bazıları bunu bilmiyorlar. Buradan aktarayım. Yani soğan dediğiniz şey depoya konulur. Bu depoya koymak stokçuluk değildir. Bunun içinde depo şartı var. Bir depo alan olması lazım. Bunu depolaması lazım. E, soğuk ve sıcak dengesinden koruması lazım. Bununla ilgili de en pratik çözüm, biz daha önce e, Amasya'da anlatmıştık. E, çadırlar. E, şimdi sizlere biraz sonra programda göstereceğiz. Varol Çadır gerçekten oradaki ürettiği çadırdan buradaki çadıra gelene kadar inanılmaz bir yol kat etmiş. Bunu da detayda göstereceğiz. E, çok güzel bir e, soğan depo çadırı üretiyor burada. Ee, yaklaşık e, beş bin küsür metrekare, tanesi bin üç yüz metrekare olmak üzere toplam dört beş tane çadır yapıyor. Burada üretilen soğanlar o çadırda depolanacaklar. E, bugünkü programda e, çadırın hikayesinde soğandaki depo çadırlarını, depolamanın e, önemini ve buradaki Varol çadırın rolünü sizler için ekrana getireceğiz. Çadırın hikayesi başlıyor.
Ee, çadır sektörünü bir konuşalım. Ee, tabii çadırcılık yıllar önce baktığımız zaman hep naylonla başlayan bir akım olarak akla geliyordu.
Evet.
Ama küçük başta, büyük başta depolamada e, inanılmaz bir noktaya geldi. Ee, bir şu anda gelinen çadır sektöründeki noktayı ve Varol Çadır'ın buradaki rolünü alalım sizden.
Cemil Bey, öncelikle e, sektörün aşamalarını siz bizden iyi biliyorsunuz ki bu sektörün gelişmesinde çok büyük emekleriniz var. Şöyle izah edelim. Çadırcılık sektörü aslında çok önemli bir sektördü. Sadece değeri ve önemini öncelikle sektörün içerisinde olan üreticiler olarak bizler çok iyi bilmiyorduk diyelim. Üzerine de sektördeki üretilen ürünlerin piyasada nasıl karşılık bulacağı çok açık bir şekilde argesi yapılmamış ve bilinmiyordu. Şimdi küçükbaşla ilgili barınak problemlerinde en büyük alternatif ve e, yatırımın ilk girdi maliyetini düşürmesinde sizlerle yıllarca argesini yaptık, çalışmalarını yaptık ve gördük ki çadır istenildiğinde, doğru şekilde tasarlandığında ve ihtiyaca göre dizayn edildiğinde hayvancılık için çok güzel barınaklar sağladı. Sonrasında dönüp baktığımızda Cemil Bey, birçok alanda kullanılabilirliğini zaten yapıyorduk ama önemli olan arz talep olarak bunu dengeleyebilmekti. Şimdi depoculuk, hatırlıyorsanız biz sizinle ilk çektiğimiz soğancılık deposuyla ilgili ki gelinen güven buradan belli oluyor. İlk çektiğimiz soğan çadırları amatör, Amasya'daydı, Gümüş, Gümüşhacıköy'deydi.
Ankara'da mıydı? Şey Amasya'da, özür dilerim. Gümüşhacıköy'ünde, evet evet. Soğan da ilk oydu.
Küçüktü, evet küçüktü, daha basitti, o da makaslı tipti ama gördüğünüz olay depoculuktan daha çok artık hangar boyutuna, profesyonel boyutuna, arz talep dengesinde sizlerin sayesinde oluşan güvenilirliklerle bu işin artık nirvana kısmına doğru gittiğimizi, o hep gıptayla baktığımız Alman mühendisliği dediğimiz, Avrupa sistemleri dediğimiz olayların evet muadilleri yerli olarak artık Türkiye'de üretiliyor. Bizim sistem olarak ve üretim olarak sektörümüz kapalı alan ihtiyacı olan her yerde çok önemliydi. Şimdi tarımdaki en büyük problem şuydu. Üretici ticari olarak kaderini kendisi belirlemek yerine tüccarlar aldığı ürünü uygun dönemde, çünkü biliyorsunuz Anadolu çiftçisi dönemi olarak bunu yaklaşık olarak baktığımızda dokuzuncu ayda onuncu ayda vadeli mal vermiştir, borçlanmıştır ve ödemesi gerekiyordur. Malının bir kısmını satar, bir kısmını deposuna çekip değerli zamanda satması gerekiyor ama bugün kırsal alanda kaç tane depo var? Depo olmayınca bugün maliyeti beş T L olan bir soğanı bu, bugünün şartlarında Eylül'ün ortasında dört liraya konuşuluyor.
dört lira konuşuluyor.
Ama bunun maliyeti sadece soğanın maliyeti dört lira. İşçiliğiyle sekiz dokuzu bulduğunu varsayarsak e, zararına veriyor. Ama aynı soğan üretici depolamak yerine Depocular, alsatçılar, büyük gıda marketleri bunu depolarına koyduğunda üreticinin zararına verdiği soğanı kışın yirmilere, yirmi beşlere, otuz T L'lere satarak ciddi bir kar elde ediyor. İşte hatırlıyorsanız siz de demiştik, üretici eğer kendi ticaretini yönetebilirse ciddi kazançlar elde edebilir. Sektör olarak da şöyle söyleyelim, biz çok yönlü bir sektörüz Cemil Bey. Hani evet hayvancılık kısmında varız, gıda depolamada varız, makine ekipmanda, hangarda. Ee, sizde de bayağıdır uzun bir süredir de program yapamadık. Ülkemizin hatta dünyanın en büyük deprem döneminde de biliyorsunuz ki firma olarak, sektör olarak büyük bir sorumluluk düştü üzerimize. Elimizden geldiğince yedi yirmi dört çalışarak da e, ürettik. İnsanlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Üretimlerimizi yaptık. Sektörümüz aslında şöyle artık kendi bilincine de vardı. İnsanlar da bizim sektörümüzün aslında ne kadar değerli olduğunun farkına varmaya başladı. Bu da haklı olarak artık arz talep dengesinde ürünün kalitesinin sorgulandığı boyutlara gelindi. Sadece alev yürümezlik konuşuluyordu bundan beş yıl önce. Brandanın güneşe karşı dayanımıyla ilgili ultraviyole katkısı da konuşuluyor.
Metrekare büyüklükleri konuşuluyor.
Evet, metrekare büyükleri, hacim hesapları, bu depo, hayvancılık, barınma, deprem çadırı için işte taşınması, ağırlığı, ömrü, yüzeydeki kirlenmeyi engelleyebilmek için lak uygulamaları gibi brandasından izolasyon değerinden, izolasyondan çeliğin taşıyıcılık kısmına kadar komplike bir sistem oluştu. Ve artık birisi bir yapı alırken önceden betonarme, çelik yapı, muadilleri küçük bazı mimari şeyler vardı. Artık alternatif olarak çadır yapılar da bu işin içerisine girdi.
E, gerçekten gelinen nokta itibariyle şimdi ben de on yıldır aşağı yukarı sektörün içerisindeyim. Geldiği noktayı gördüğüm zaman inanılmaz bir noktaya geldi. E, ve deprem döneminde e, siz başta olmak üzere Türkiye'deki çadır üreticilerinin yaptığı, verdiği destekler için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben birebir o dönemde vardım. Yaptığınız işleri, e, aldığınız rolü, üstlendiğiniz rolü e, gerçekten onu da bir tebrik edelim. E, biraz da tabii işin e, teknik boyutuna da geçmek istiyorum buradan hareketle.
Evet.
Biz e, Gümüşhacı Köyü'nde bir e, soğan deposu çekmiştik.
Basit soğan depoları, evet.
Oradan geldiği nokta buraya baktığımız zaman e, gerçekten çok farklı bir noktaya geldik.
Nirvana işte.
E, içinde bulunduğumuz çadırın teknik olarak bir, şu anda bulunduğumuz alan kaç metrekare üzerine kuruldu? Burada soracağım soru bu. İki, özellikle geliyorken aslında e, şeyde de araçta da sohbet ettik. Biz her zaman şunu söylüyorduk ya, küçük başta olsun, hayvancılıkta olsun. Siz e, çadırın şöyle bir artısı var, bir kurulum maliyeti var ama bunun yanında yarın işiniz bozuldu, yer değiştireceksiniz. Bunu söküp götürebilirsiniz ki küçük başta bir daralma var, oluşan ikinci el piyasası var.
Evet.
Birinci sorum buradaki çadırın ölçümü ve teknik şartları. İkincisi de bu e, portatif olma açısından baktığımız zaman çadırın artıları.
Mevcudiyetteki çadırımız on sekiz metre genişliğinde, yetmiş beş metre uzunluğunda, depo istifine uygun yan yükseklikler sıfır noktasından üst noktasına kadar üç metre, tavan yüksekliği sekiz buçuk metre. Her zaman söylediğimiz bir nokta var biliyorsunuz, kullanım amacına göre dizayn. Burası sonuç itibariyle patates ve soğan depolanacak. Ekstra yanlarında havalandırmak için kapıları, orta noktalardan yüklemelerin ve boşaltmaların yapılacağı, çürümelerin var mı yok mu olduğunu görebileceğimiz şekliyle olabilecek şekilde kapı havalandırmaları, alın kapıları, kapıların, tırların rahatlıkla girip çıkabileceği şekliyle e, sürgülü kapılar, ön kapıların içinde personelin büyük kapıyı açmak yerine girip çıkabileceği küçük kapıları. Burada izolasyon çok önemli çünkü totalde bu çadırdan yan yana dört tane yapıyoruz. on sekize yetmiş beş bin üç yüz elli metrekareden beş bin dört yüz metrekarelik bir alandayız. beş bin ton soğan depolamayı, depolamayı planlıyoruz. beş bin tonluk bir soğanın emaneti bizde diyebiliriz.
Bu çok ciddi bir sorumluluk aynı zamanda.
İşte bu sorumluluğu alırken sıfır risk almamız gerekiyor. Alın izolasyonu yapılması gerekiyor. Üst katman izolasyonu. Normalde bu gibi depolarda tek kat yalıtım yapılır. Ki birçok çadırcı abimizin depoları da bize bilgi olarak geliyor veya aldığı teklifler üzerinden geliyor. İncelediğimizde şunu gördük. Basit bir makine ekipman deposundaki yalıtım mantığıyla yapılmış. Burada biz termal yalıtım özellikli e, izolasyon değeri yüksek olan malzemeden iki kat, nem emici özellikle keçeden de bir kat olmak üzere e, totalde iç astar ve dış brandaya gelecek olursak beş kat bir malzeme kullanıldı. Dış katman malzemesi normal standartlarda biliyorsunuz ki altı yüz elli gramlık alev yürümez branda kullanılır. Ancak burada altı yüz seksen yedi yüz gram yoğunluğuna yakın ama altı yüz seksen gram diye geçen brandadan lak, lak dediğimiz özellik yüzey alanındaki kir tutuculuğunu ve güneşe karşı dayanımı, ömrünü uzatıcı bir özellik. Bazen branda görürsünüz, yüzeyi çok çabuk kirlenir. Bazı brandaların yüzeyleri de her kış geçtiğinde ve yağış aldığında kendi kendini temizler. Lak dediğimiz özellik burada onu sağlayacak. Ultraviyole güneşe karşı brandanın ömrünü uzatıyor. Alev yürümezlikte Allah korusun dışarıdan gelecek yangına karşı, yangın temasına karşı bu yapıyı koruyacak şekilde. Ömür olarak normal bir brandamız sekiz on yılsa buradaki brandamızın ömrü takribi on on iki yıllara kadar çıkabilmekte. Bu kaplama olarak bu şekilde. Ama bu işin çelik kısmında geldiğinde, çünkü metrekare hesabı yapılırken beş yüz metrekarelik bir çadır Metrekarede bin T L de olabiliyor, iki bin T L de olabiliyor. Baktığınızda yüzde yüz bir etki alanı değişiyor. Bunun üzerine çok durmadık ama ekonomik çadırlar yedi metreye kadar gelir. yedi metreden sonra artık mukavim olmaktan çıktığı için biz tercih etmiyoruz firma olarak. Tek çemberde. yedi metreden sekiz metreye kadar basit makas, on, on iki, on üç orta sınıf diye adlandırdığımız makas ama on üç metreden sonrası ise buradaki iskelet sistemi. İşte arkamızda gördüğümüz gibi flanş sistemleri geniş flanş, bir iki civatayla değil minimum altı civatayla bağlantı yapıyoruz. Onları Mustafa Bey'le detayla flanşlarını alırız. İskelet bağlantılarını civatalı sistem, civatalı sistem bu işlerde profesyonelliktir. Yani statik raporlu bir projede genellikle bu tarzda, yani basit usullerden bir anda farklı iskeletlere geçilir. Buradaki profiller önceden geniş ebatlı çadırların profillerinde e, profil üretimi, galvanize sacdan profil üretimi zordu. Ama buradaki profillerin tamamı iç dış galvaniz dediğimiz özel galvanize sacdan üretim e, bir iskelet sistemi. Makasların altta bir profil, üstte bir profil, merdiven tipi dediğimiz bazı e, sahada uygulamalar var ki meslektaşlarımız bunu eksik olarak yapıyor. yirmi metrelik çadırı dahi düz örgü örüyor. Eğer siz düşey ve yataydaki yükü itme ve çekme kuvvetine göre çaprazlıklar atmazsanız statik değeri oldukça düşüyor. Yani siz iki buçuk üç milim yerine beş milim de kullansanız örgü tipiniz yanlışsa e, yanlış olan tipten bir yük aldığında o, o yapı yıkılabilme ihtimali daha yüksek oluyor. Bu yapımızın örgü sistemleri çapraz örgü artı düz destekli. Aynı zamanda flanş bağlantılarını söyledik. Geniş flanş, et kalınlıkları ortalama sekiz milim, civata bağlantıları altı adet civatalarla bağlantılı. İki makasın birbirine bağlantısı, civatalı sistem. Aynı zamanda çadırımızın mecburi olarak en kötü ihtimal iki kafada, elli altmışı geçtikten sonra minimum ortada da şurada olduğu gibi salınım hareketini engellemek için bütün sistem olarak çaprazlık dediğimiz profil örgülerle yapmamız gerekiyor. Diğer sorumuza gelecek olursak da Cemil Bey, şimdi sizlerle biliyorsunuz oranlar vermiştik. Türkiye'de yanlış kullanılan tarım arazilerinden kaynaklı olarak yaklaşık olarak kırk altı kırk yedi ülkenin toprağından daha fazla bir alan kaybettik.
Kaybettik.
Şimdi dönüp baktığımızda, nedenine baktığımızda işte sizin de çok eleştirdiğiniz üretim amaçlı değil de sanki bir fabrikaymış gibi temel kazancı sağlayan şeyin sanki Betonun kendisiymiş gibi İPARD projeleri yapıldı biliyorsunuz. Şimdi çiftçi borçlandı. Borcuyla birlikte yatırım maliyeti arttı kafasındaki plana göre. Evet, teşviğini aldı. Kötü bir teşvik demiyoruz. Sonuçta gücü olana çok güzel ama son kurşunum diyeni var ya, çok büyük zarar verdi. En son ne oldu? Ee, kaliteli hayvan alamadığı için, kaliteli yem alamadığı için, borcunu hayvanla ödeyemediği için batırdı.
İşi yapamadı, batırdı.
Arkada enkaz kaldı. İşte şu anda biliyorsunuz küçükbaş bir daralmada. Biz çok güzel küçükbaşla ilgili sektörde onlarca, yüzlerce, binlerce işletme yapmışızdır. Aynen. Sizler de biliyorsunuz onlarcasını ziyaret ettik. Bu insanlar hayvancılığı bırakıyor. Bırakırken e, araçta da konuştuk biliyorsunuz. Genel, gelen, bize gelen telefonlar şöyle. Abi ben çadırımı arkadaşıma sattım ya da herhangi birisine sattım. İşte en son şöyle söyleyeyim. Ankara'da Güdül'deki bir e, çadırımız Erzurum'a gitti. E şimdi e, baktığımızda e, Ankara Güdül'deki alan ölmedi. Tekrar tarım götüremezdi.
Bir de beton yapsa onu götüremezdi yani.
Güdül'deki, e, Erzurum'daki kişi de buraya sırf çiftlik var diye gelmezdi.
Gelmezdi, evet.
Buradaki yapı söküldü. Erzurum'a gitti. Buradaki tarım arazisi ölmedi. Hala kullanılıyor. Oradaki de sabit bir yapı olmadan aynı ürünü ilk çadırı alan kişi değer kaybı olmaksızın, ciddi bir zarar olmaksızın sattı. Alan kişi de sıfır maliyeti, enflasyona göre aşırı artan maliyetlere baktığımızda avantajlı bir yapı sahibi oldu.
Evet. İki tarafta karlı oldu.
Yani bu iki, üç tarafta aslında.
Üç tarafta. Evet.
Çünkü toprak bizim toprağımız.
Evet.
En azından toprağımız ölmedi Cemil Bey.
Peki Ramazan Bey, bir de tabii sizinle daha önce hep konuştuğumuzda bu yapıların artılarından bir tanesi de e, üretim süreci ve evet. e, kurulum süreci. Şimdi mesela şu anda e, detayda da Mustafa Bey de drone'la falan aldı. Soğan e, çuvallarımız var. Ya dolayısıyla biz burada bunlar bir an önce e, depolanacak alan arıyor. Burada bir üretim aşaması var. Ben böyle bir e, çadır kurmaya, depo kurmaya karar verdiğim zaman tabii alt zemini burada e, gerçekten çiftçimiz çok güzel Feza Tarım hazırlamış profesyonel olarak. Ama o hazırladıktan sonra böyle bir çadırın üretim ve mantolama, e, montalama süreci ne kadar?
Montajı olarak. Cemil Bey şöyle söyleyeyim.
Montaj.
Üretim hatları var. Yani ekonomik madde dediğimiz çok basit. Günlük biz ekonomik sistemlerden minimum bin metrekareyi çok rahat üretebiliriz. Evet. Makaslı dediğimiz orta sınıflardan sekiz yüz metrekareye kadar üretebiliyoruz. Bu sistemde branda kısmında çok büyük problem yok ama iskelet anlamında baktığımızda işte bin üç yüz elli metrekarelik bu yapıyı komplesini benim atölyemden şöyle bir algı oluyor bazen. Bizim atölyeler mevcut siparişler üzerine çalışıyor. O anda hiç işim yok ya da sıra sizde dediğim anda şu işin üretim kısmı üç gün.
Brandası ve benzeri her şeyle yapıp size gelmesi ve montaj süresi ortalama on ile on beş gün aralığına düşebiliyor. Ama şöyle bir şey oluyor. Sizden daha önce devam eden projeler varsa sıralanıyor. Bu gibi bu projenin ortalama size gelmesi yirmi ile otuz gün aralığını buluyor. Ve sizden bir şey istemiyor.
Ya, yani en fazla bir ay.
Bir ay, bir aylık sürede şöyle bir şey Cemil Bey.
Evet.
Sorumluluklarınız çok az. Eğer siz derseniz ki işte biz hep anlatıyoruz ya çiftçilerimize küçük başta depoda çerçeve beton. İşte çerçeve betonun örneği burada. Yani zeminden gelecek su baskınına karşı siz çadırını yaparsanız, ayakların çökmesini engellediniz. Çiftçimiz şu çerçeve beton sorumluluğunu alıp arazisini bu şekilde, burada Feza Tarım'ı kutlarım. Hani çok güzel bir alan yapmış, betonlarını dört dörtlük yapmış.
Evet.
Bu sistemi yaptıktan sonra Cemil Bey bir sorumluluğu kalmıyor. Geri kalan biz geldik. Ortalama şu çadırın olağan şartlarda rüzgarı fırtınası yoksa dört beş günlük bir montaj süresi var. Ve bu montaj süresinde de biz e, üreticimizi yormuyoruz. Bölgelere göre tek talebimiz vinç olabiliyor.
Evet. Şimdi bu bin üç yüz metrekareydi içinde bulunduğumuz alan.
bin üç yüz elli metrekare, evet.
Yani bunu deme nedenim şu, değerli izleyicilerimiz için de e, burada anlatmak istediğim nokta, e, böyle bir e, depo siz on günde, on beş günde, bir ayda çadır yapı haricinde nasıl yapacaksınız? Eğer yapabilecekseniz lütfen bize de ulaşın. Yani burada anlatmak istediğim aslında e, bir e, maliyet, kullanışlık artı işin e, ihtiyacınız geldiği anda ihtiyacını karşılayabilecek hızı, düzeyi.
Evet.
E, bu da çok kıymetli benim için, çok önemli konulardan bir tanesi.
Evet.
Ki tarım sektörü zamanla, sezonla yarışan bir sektör. Anlık değişiyor.
Soğanların şu anda depoya gireceği bir dönemdeyiz.
De, depoya gireceği. Evet. Yani şimdi e, çok büyük bir hizmet. Bunu da buradan net olarak ifade edeyim. E, peki sizinle şu şekilde toparlayalım. Ondan sonra e, Feza Tarım'dan dostumuzu da alacağım. E, şimdi Varol Çadır, ben ailesini yaklaşık on yıldır tanıyorum. Gerçekten geldiği nokta aşama aşama, alnının teriyle e, yavaş yavaş üzerine koya koya gitti. Çok da iyi bir noktaya geldi. E, hep hayallerimiz vardı beraber.
Evet.
Ya bu işte çadır anlayışını, çadır şey yapını, e, anlayışını biz yapısallaştıralım artı daha nasıl bir e, bu işte nirvana olur.
Yapısallaştıralım.
Yani çünkü o basit yapıdan çıkaralım. E, bununla hareketle yeni hedefler, yeni hayaller neler var? Onu da alalım sizden.
Şöyle Cemil Bey, biliyorsunuz son zamanlarda etmiş olduğum bir duam var. Allah herkese düşündüğünden daha güzeller, daha güzel hayallerini gerçekleştirsin. Çünkü insan düşüncesi kapasiteli bir yapıya sahip ve hayalleri dahi belli bir sınırlar dahilinde. İnşallah sınırların üzerinde güzellikler yaşatılır. Şöyle söyleyelim, hiçbir zaman hedefimiz tamam demiyoruz. Allah ömür verdiği sürece, elimizin ayağımızın tuttuğu sürece, üretebildiğimiz sürece Onlarca yıl da sürse e, sorunsuz bir Ar-Ge. Ar-Ge'sinin devamında fabrikalaşmayı sağlarken Ar-Ge'ye dayalı, arz talep dengesine uygun profesyonel bir yatırımla, ki bunu şuraya bağlayacağım. Biliyorsunuz biz şu anda fabrikalaşma süresi, sürecindeyiz. Fabrikalaşma sürecindeyken de yaklaşık olarak üç aydır bir Ar-Ge içerisindeyiz. Depreme bağlı veya afet, acil durumda zaten üzerimize düşenleri biliyoruz. Daha iyi neler yapabilirizin Ar-Ge'sini üç aydır yapıyoruz. Hayvancılıkla ilgili daha kaliteli yapılarda neler olabilir? Depo ve hangar. Sadece hani bunu evet tarımsal olarak değerlendiriyoruz ama fabrikasyon kısımlarında bir prefabrik çelik e, hangarın yerini ya da e, prefabrik beton hangarın yerini biz nasıl doldurabiliriz? Bunun e, projeleri içerisindeyiz. Şöyle söyleyelim Cemil Bey, Ankara'da bugün fabrika yapmak isteyen bir kişi parasını ödüyor. O hazır prefabrik betonun sırası sekiz ayda geliyor. sekiz ay sonra sırası geldiğinde de ödediği parayı, normalde e, ürünün sabitlenmesi gerekiyor. O günkü güncel üzerinden bir de farkını ödüyor. Şimdi dönüp baktığımızda siz bugün bir depoya niyetlendiniz ya da fabrika atölyeye niyetlendiniz. sekiz ay bekliyorsunuz. Şu an fabrika sürecinde olduğumuz için söylüyorum Cemil Bey. Parasını, parasını ödüyorsunuz. Ödediğiniz paranın da sekiz ay sonra bir de farkını ödüyorsunuz.
Farkını ödüyorsun.
İşte biz de diyoruz ki sekiz ay bekletmeyelim sizi. Biz üretim kapasitemizi artıralım. O bir aylık süreçleri yirmi güne çekmeye çalışalım. Fiyat farkı, kur farkı, enflasyon farkı. Ben üretimi hızlandırarak zarar etmeyeyim. Siz bizi tercih ettiğinizde de sürecin kısalığından zarar etmeyin. sekiz ayı yedi aylık süreç kazandıralım. Siz üretiminize devam edin. Biz de diğer taraftaki Ar-Ge'lerimizde, yeni Ar-Ge'lerimizde fabrikamızı büyütüp daha fazla katma değer sağlayalım diye düşünüyoruz. Cemil Bey, bu projede bizi tercih ettiği için Feza Tarım, Cahit Bey ve Hüseyin Bey'e, projenin mimarı diyebileceğimiz, hani birçok aşamada hem Hüseyin Beylere hem bizlere soğanla ilgili birçok konuda bizlere desteğini esirgemeyen Tarım Top'tan Enes Kazancıoğlu ziraat mühendisi arkadaşımıza da ayrıca buradan teşekkürü borç biliyoruz. İnşallah yeni tarımsal projelerde görüşmek dileğiyle diyelim.
Evet değerli dostlar, Ramazan Bey'e teşekkür ediyorum. Tabii biz her programda şunu yapıyoruz. Üretici firmalar ürettiği ürünleri anlatıyorlar. Ama biz bir de bu işi e, kullanıcısı, bu ürünü alan ve talep eden e, çiftçilerimize, yatırımcılarımıza e, sözü veriyoruz. Yanımızda Feza Tarım'dan Sayın Hüseyin e, Baybaris Bey var. Doğru söyledim değil mi ismi?
Evet, evet, evet.
Hüseyin Bey, yayına hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Cemil Bey. Nasılsınız? İyisiniz? Hoş geldiniz.
Sağ olun. Vallahi yeriniz çok güzel. Cennet gibi bir yer.
Çok teşekkür ederiz. Yerimiz hakikaten güzel. Güzel şey.
Normalde sıcak ama burası çok güzel, serinesi.
İklimi, havası, yazı, kışı çok güzel bizim buranın.
Evet.
Ee, baraj olması, toprağın bol olması e, Feza Tarım'a katkı sunuyor yani açıkçası.
İnşallah. İnşallah. Peki biz sizleri ve Feza Tarım'ı tanımak isteriz. Ne yapıyoruz, ne, e, se, e, sektörde neler üretiyoruz?
Ee, e, patates, soğan ağırlıklı üretimimiz. Adana, Hatay, Reyhanlı, işte, e, Koçhisar, e, Koçhisar Hirfanlı Barajı'nda üretim yapıyoruz. E, depo yapıyoruz işte, işçi çalıştırıyoruz. Tarımla ilgili. Feza Tarım, evet <laughs> açıkçası.
Tarımla uğraşıyoruz. Evet.
E, Feza Tarım olarak burada üretimlerimiz var.
Evet.
E, iki bin dönüme yakın bir arazi ekiyoruz bu bölgede patates ve soğan. Burada ürettiğimizi işte Adana'da, Reyhanlı'da ekiliş yapıyoruz patateslerde. Buralarda da depo ve iç piyasa, market, dış piyasaya açılıyoruz yavaş yavaş.
Evet. Peki tabii e, depo ihtiyacı özellikle soğanda ve patateste çok ciddi bir ihtiyaç.
Evet.
Bazıları bunu stokçuluk zannetse de e, soğan depolanmadan olmaz.
Evet.
Şimdi siz Varol Çadır'la bir tanışma hikayeniz ve niye Varol Çadır'ı tercih ettiniz? E, ve geldiğiniz noktada memnun musunuz? Bu şekilde bir soru sormuş olalım.
Öncelikle Varol ailesine çok teşekkür ederiz Feza Tarım olarak. Bize çok e, ciddi anlamda katkıları oldu. Çok ciddi anlamda destekleri oldu. E, çok da memnunuz. Çok araştırdık firmalarını. Güvenilir mi, yapılabilir mi, yapabilirler mi? E, doğrusu çok şaşırdık. Yani böyle bir projeyi biz sunduğumuzda acaba yapabilirler mi diye. Hakikaten işin hakkını vermişler. Yani e, Türkiye'de sanmıyorum bu, bu şekilde bu kadar hızlı üret, üretimi hızlı olan bir firma olacağını sanmıyorum. Memnunuz Feza Tarım olarak.
Evet. E peki tabii burada süre önemli. Yani şimdi e, tarımla uğraşan insanlar için zaman çok kıymetlidir. Çünkü bizim günümüz günümüze uymaz. Bir anda olacak.
Evet.
E, soğan da depolanacak. E, size verdikleri sözde ve tarihte ve e, montaj süresinde bir problem yaşandı mı?
Ee, hiçbir problem yaşanmadı. Biz biraz e, daha e, iyi olsun diye uğraştık. E, Söyledikleri her şey şu anda harfi harfine uyuyor, yapılıyor. Hiçbir problemimiz yok. Çok sağ olsunlar.
Evet. Peki bir de siz tabii aynı zamanda tüccarsınız, iş adamısınız. Bu yönünüz de var.
Bizde üretim e, var. Bir de tüketimi de kendimiz yapıyoruz. Hem üretimi hem işçilik kısmını kendimiz yapıyoruz. İç piyasaya satıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, Yapıyoruz yani Türkiye genelinde çalışmalarımız devam ediyor.
Şunu soracağım. Tabii e, maliyetler çok önemli. Burada siz buraya bir beton, böyle bir depo yapsaydınız <clears throat> e, bu kadar sürede olur muydu? Bu, e, çadırla maliyetlerine baktığınızda mutlaka araştırmışsınız. E, ne gördünüz?
Betonla çadır arası beşte bir e, gibi çadırın bir avantajı var. Yani maliyet açısından süre olarak daha çabuk yapılıyor.
Bir de süre olarak da çabuk yapılıyor.
Onun açısından şey taşınabilir sistem.
Bir de bugün buradayız, yarın başka yere götürebiliyoruz.
Yarın biz mesela Türkiye geneli İç Anadolu'da birçok yıldır çalışıyoruz bu bölgelerde. iki binli yıllardan önce çalışıyoruz. Biz sürekli hani göçebe gibi sürekli bölge değiştiriyoruz. Kalite bakıyoruz. Üretimin tonajına bakıyoruz. Hani bu arazi bu, bu sene bu tonajı veriyor ama önümüzdeki yıllarda vermeyebilir. Biz bu sistemimizi tekrar nasıl arkamızdan taşıyabiliriz düşük bir maliyette? E, mantıklı olan bu oldu bize. Varol Çadır'da e, istişare ettiğimizde çok mantıklı oldu. Zaten görüyorsunuz sistemi.
Evet.
Sistem on numara şu anda şu ana kadar işliyor. Ve komple zaten vidalı sistem. İstenirse bir haftada istediğimiz bir bölgeye taşınabiliriz bu sistemi.
Bu çok önemli.
Çok önemli. Bizim için, bizim açımızdan soğancılık, depoluk açısından yani bu sektör için e, bir e, ilke imza atıyorlar şu anda.
Evet.
Yani memnunuz şu anda.
Evet. Peki biraz daha şey konuşalım, fiyatları. Şu anda e, soğan fiyatları ne civarda? Biz programı Eylül'de çekiyoruz. E, yayın öncesinde konuştuk, istediğimiz se e, seviyede değil.
Fiyat, evet, fiyatlar e, istediğimiz seviyede değil ama yine de iyi. Yani aldığımız tonajlara bakılırsa, aldığımız kaliteye bakılırsa iyi diyoruz şu anda.
Ya tonajdan kurtarıyoruz.
Fiyatlar hani bizim amacımız sadece kalite yetiştirmek, kalite yapmak, e, kalite yani kalitenin yanında da tonajlı mal yetiştirebilmek. Sağlıklı bir mal. Sağlıklı mal dediğimiz sofraya sağlıklı şekilde inmesi lazım, depoda sağlıklı durması lazım, iş piyasaya giderken yerine ulaştığında sağlıklı bir şekilde mal olması lazım. Hani çürük çarığı olmadan e, o şekilde üretimlerimiz oluyor.
Peki teşekkür ediyorum. Size hayırlı hasatlar diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Allah gönlünüze göre versin.
Sağ olasın. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Saygılar.
Evet değerli dostlar, bir çadırın hikayesinin daha sonuna geldik. E, bugün neredeydik? Bugün Şerefli Koçhisar'daydık. E, sizlere burada e, Varol Çadır tarafından üretilen e, depo çadırını, soğan depo çadırını sizlere e, aktarmaya çalıştık. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
Varol Çadır, çadırdan daha fazlası.